Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 14 Şubat 2024 günlerden çarşamba arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Öncelikle tüm 14 Şubat sevgililer günü sevgililerin kutlu olsun arkadaşlar. Sevgilisi olmayanların da Allah sevgili nasip eder inşallah. Tüm sevgililerin sevgililer günü kutlu olsun. Güzel bir montajın sonundayız. Kombimiz Demir Döküm Nitromix P24 arkadaşlar. Tahsin kardeşimiz vardı. Daha önce 3-4 yıl önce GB0172 kombi takmıştık. Onun babasının evi arkadaşlar. Kendisi babası demir döküm Nitromix istedi. Güzel bir montajımızı yaptık. Şöyle artı evin komple su tesisatını değiştirdik bir de arkadaşlar. Onu da çekeceğim. Bacamız %2 %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Akşama kaldık arkadaşlar. İş zordu. Şu an saat 6.30. Şöyle montajımız, balkona koyduk kombimizi. Menfez için cam şöyle arkadaşlar söküldü, o yüzden ceyran yapıyor. Evin komple su tesisatını değiştirdik. Şöyle mevcut petek vardı zaten, biz dokunmadık. Alttan arkadan kombinin oraya giriyor. Bir sıra fayans kırarak arkadaşlar güzel bir şekilde yandakilerine zarar vermedik. Tekrar fayans yapılacak veya beton atılıp üstüne parke yapılacak. Müşterimiz neye karar verirse biz zarar vermeden bir sıra fayans kırdık. Şöyle arkadaşlar. Şuradan karşı tarafa sıcak su, soğuk suyumuzu koyduk. Pis su giderlerimizi ayarladık. Yoğuşma giderimizi görüyorsunuz. Peperece boruyla, özellikle peperece boruyla lavabo giderine verdik. Yerler parke olduğunda kesinlikle su falan kaçırmasın, hortum delinip parkelere zarar vermesin diye. Şöyle arkadaşlar doğalgaz borumuz şuradan şöyle geliyor. Mutfak dolapları takılacak tabii, yenilenecek. Komple sıfırdan şöyle yaptık. Eski kombimiz buradaydı. Bacalı, onu sökerek demir tesisat, kalorifer tesisatı, ona dokunmadık ama ileride değişmesi gerekirse şuradan arka tarafa devam edecek odalara. Bir de peteğin oradan kırma olmadan süpürgelik üstü arkadaşlar öbür tarafa gidecek. Şurası da şöyle su tesisatımız. Şöyle geldik. Şuradan peteğin arkasından yine arkadaşlar tuvalete girdik. Şöyle hemen tuvaletimizi göstereyim. Lavaboya yine müşterimiz bir tane musluk istedi. Tam karşıda bas var. Müşterimiz alt tarafa da sıcak su. Şöyle musluğumuz açık. Onu kapatayım arkadaşlar. Evet. Sıcak su da istedi. Şöyle ben iki tane musluk vardı. Denemek amaçlı taktım ama buraya batarya takılacak. Sıcak suyumuz da var tuvalette. Ana vanadan itibaren görüyorsunuz zaten komple metalleri içinde kaldı. Biz peperece boruyla sıfırdan bir sıra fayans kırarak zarar vermeden, dediğim gibi yine şöyle görüyorsunuz. Burayı da böyle yaptık. Şuradan Devam etti arkadaşlar. Banyo tarafına yine bir sıra kırarak şöyle şöyle banyoya geçtik. Eskiden demir borular patlamış. Müşterimiz kendine göre böyle ilaçlarla, yapıştırıcılarla kapatmış. İşte yerlerde bayağı bir tamirat falan olmuş. Şöyle banyoya geldik arkadaşlar. Şuradan çıktık. Yine bir sıra fayans kırarak lavabomuz vardı. Üsttekiler ders kapanacak. Altta bıraktık soğuk ve sıcak suyumuzu. Şimdi yorum yapacaklar tesisat olmamış diye. Yani olmamış derken karşıda lavabo falan takarken delinir diye. Arkadaşlar bu ev kendimizin. Yani lavaboyu da takacak biz takacağız. Borunun nerede geçtiğini zaten biliyoruz. Ama normalde duvardan böyle işte delinmez, tesisat gitmez. Ama yere zarar vermeyelim diye, fayanslar değişmeyecek, derzden falan su kaçırmasın diye, orijinali gibi olmaz diye sadece klozete geçerken şuraya arkadaşlar, bu da sağ taraftaydı. Mecburi kendi evimiz olduğu için dediğim gibi sol tarafa koyduk. Kırmayalım diye. Bir de tam abi kafanı bir çeksene zahmet şöyle. Şu boru vardı. Kırsaydık duvarı da biraz bayağı bir hasar alacaktı. Peteğimizin boruları olduğu için. Onu da buraya yaptık. Yani yorumcular hazır orada videolarda hatayı bulmak için abi ben onları söylemeden söyleyeyim. Yatay gidince dolap falan atarken delinir. Mantıklı ama kendi evimiz olduğu için sıkıntı yok burada. Ama yerden çekilirse her zaman tesisat daha sağlıklı olur. Şuraya da şöyle duş bataryamızın yerini ayarladık arkadaşlar. Duş telefonu falan bağlanacak. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi evin komple PPRC borusunu, su borusunu, tesisatını değiştirdik. Şöyle PPRC boruyla komple bir sıra kırarak fazla zarar vermedik. Artık müşterimiz duvarlar fayans olur ama yerler parkeye mi karar verirler veya fayans mı olur bilmiyorum. Parke mi olacak?
Parke olacak.
Parke olursa az bir şey beton atarsınız. Düzlersiniz, altına parke olur. Antre komple parke olur. Bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Sabah 10 gibi başladık. Nasıl bitti abi?
Bir günde bitti ya vallahi baksana.
Bir günde iki kişiyle, yani bir eleman bir de ben kendim çalışıyorum zaten.
Ya Gökdeniz Usta, biz seni bildiğimiz için zaten ikinciye, üçüncüye çağırdık seni yani. Babadan da sana yaptırdık.
Daha önce bu Tahsin abimin kardeşi birader oluyor. Abimin bacanağına da kimdi o abim?
Aynen. Mustafa Çakma da yani.
Mustafa Çakmak abim vardı. Bosch 2300 takmıştık ona.
Hayatta kimseye taktırmayacak bir adamdı.
Aynen, hayatta 50 yere sormuş. Onun kombiyi de taktık. Ondan sonra işte Tahsin kardeşimize taktık. Sonra bu abilerimin babasının evine de bu kombiyi taktık. Yani tüm sevgililer günü annenize babanıza sevgililer günü hediyesi.
Babama sevgililer günü hediyesi yaptık.
Arkadaşlar bu tarz işlerinizde komple evin su tesisatı veya işte kombi tesisatı gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi olsun, tesisat işi olsun, proje işi olsun. Bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Abicim sana da hayırlı olsun. Sen de çekim şöyle hatırası kalsın.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Şöyle gel ışıkta çekim bilen.
Vallahi harikasın Gökdeniz Usta.
Sağ ol abicim. Teşekkür ederim.
Elin ayağına sağlık.
Annenize babanıza da hayırlı olsun. Elimden gelen titizlikle kırmadan, zarar vermeden yaptık.
Sağ olun. Abi.
Herkese iyi günler diliyorum. Tekrardan sevgili olan arkadaşlarımızın sevgililer günü kutlu olsun. Sevgilisi olmayanların da inşallah en kısa zamanda sevgilisi olsun. Bulsun işte.
Olsun be.
<laughs> Olsun abi.
İsteyen olsun.
İsteyenin olsun abicim. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.